Gençlerimiz köylere göç etsinler. Ben isterim. Yani gerçekten isterim.
Hı hı.
Çünkü iş gücü anlamında da yine e, bazı mülteci arkadaşlarla çalışmak durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
Çünkü çiftçi arkadaşlarım, herkes kendi işini yapıyor.
Hı hı.
Köyde duran gençler özellikle kendi işleriyle meşguller. on dönüm tarlası da olsa orayla ilgileniyor. Dolayısıyla ya da işte bir makine alıyor, benim tarlamdan pancarımı söküyor.
Hı hı.
Yani o şekilde çalışıyorlar. Gençlerin mutlaka köye dönmeleri şart. Yani bu köy emekli olunca e, gidip işte hani diyor ya tatil, sen tatil almışsın kendine e, diye.
Hı hı.
Yani tatil olarak bakmayın. E, üretmek gerçekten çok güzel bir şey. O ürünü elde edebilmek zor, meşakkatli, bedenen çalışmanız var, yıpranmanız çok fazla.
Evet.
Fakat bir şekilde bizim bu köyleri kalkındırmamız lazım.
Hı hı.
Yani ben herkesin ufak bir bahçesi olmalı, herkes ekip dikebilmeli. Hobi bahçesi gibi şimdi bahçeleri alıyoruz ya. Herkesin evi öyle olsa daha verimli olur.
Hı hı.
Gençlerin kesinlikle köye dönmesi lazım. Tabii ki yapabilirler. Yani biraz sermaye istiyor. İşin aslı bir yerde asgari ücretle çalışıyorsan eğer, yani bu şeyle alakalı. Her insanın potansiyeliyle, potansiyeliyle alakalı. İşte benim potansiyelim var. Nedir? Dededen, ebeden tarla kalmış. Biz de yatırım yapmışız.
Hı hı.
Makine alet edevat almışız. Benim sermayem zaten var orada. Çünkü sermayemi oraya harcamışım. Onun üzerinden devam ediyorum. Bu artık şey gibi benim için e, zorunluluk gibi oldu.